Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi bay bay. Evet, annemi de uğurladığımıza göre videoya giriş yapabiliriz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığımız kameraya bakacağız. Evet, yeni bir kamera aldım. Aslında yeni ve ilk kameramı aldım. Aldık babamla beraber. Ne özelliği var, ne ne yapıyor, hangi araç ne işe yarıyor falan ben de gerçekten bilmiyorum. Sizlerle beraber bakacağız. Hani lens var mesela, ben lens sanar, sanırdım ki daha iyi kalite veriyor falan ama lens uzaklık içinmiş mesela. Ben de yani mesela YouTube YouTube'a içerik üretiyorum ama bilmiyorum mesela neyin ne olduğunu kamerada. O yüzden şimdi sizlerle beraber keşfedeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada böyle videolar daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kamera aldım ya, daha çok video gelir. Çünkü içerik de buldum. İnşallah gelir yani. Burada içerik fikriniz varsa lütfen aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın şimdi buraya oturdum, kamerayı da oraya oraya kamerayı da oraya kamerayı da oraya yerleştirdim. Kameramız burada. Kamera burada şu anda Aras Kargo ile geldi. Yani beş güne on güne gelmedi. En az yani en az on yirmi gün bekledik. Çünkü yurt dışından geliyordu. Şimdi gerekli malzemeler tek bıçak var. O yüzden de bıçak var yani, başka bir şey yok. Bıçakla bunu kese kese açacağız. Şuradan bir kesmiştim. Sonra dedim ki lan ben video çektim. Video İşte dedim ki ben video çekecektim, öyle açayım falan filan derken videoya başladım, çekiyorum şimdi. Bu arada kameranın fiyatını falan soracak olursanız normalde bin kameranın fiyatı bin kırk lira. Markası da Andoer diye bir marka. Hiç, hiç duymadım daha önce. İnşallah dolandırılmamışızdır. İnşallah içinde hıyar mıyar hiçbir şey yok falan filan. Şimdi açıyorum o zaman yavaştan. Andoer üç yüz bir L T R M şurada da yazıyordu zaten. Lan bu Hong Kong'dan geliyormuş galiba. Bu arada şurayı patlatıyorum böyle. Hadi şimdi açalım o zaman yavaştan. Ya kesemeyeceğim iki saat biliyorum ya. Keşke yanıma birini alsaydım. Onunla birlikte açardık. Ya ben kes. Şöyle dön. Bir kesil olan. Aha. Buradan gözüküyor bakın şu anda. Açtık. Şimdi gerisini elimle yırttım. Tamam. Şu an her şey normal şu ana kadar. Şu ana kadar tamam, kutusu var. Tamam, kamerayla ilgili şurada bilgiler veriyor falan. Da ters tutuyormuşuz. Bir dakika şöyle yapalım. Kamera burada. Bu arada kameranın içinde mikrofon, ışık, lens, bir de pili vardı sanırsam. Bu arada nasıl yerleştireceğimi, neyi nereye koyacağımı hiç bilmiyorum. Sizle beraber öğrenmiş olacağım ben. Kameranın çantası. Bu da ışık galiba. Bu neymiş mesela? İlk, en sona kamerayı saklarım. Bu nasıl açılacak? He. Aha açtık. Tamam. Şimdi şöyle bir dakika. Şunu bir aşağı çekeyim şöyle. Şimdi bu neymiş bakalım. Ya hıyar mı çıkıyor? Ne oluyor ya? Lens lan bu, bir dakika. <laughs> yetmiş iki milimetre. Uy, yalnız. Yalnız. Yani yalnız. Bunu döndürünce ne oluyor? Bir şey oluyor mu? Macro lens diyor. Full H D M C sıfır nokta otuz dokuz X Super Wide.
Arkadaşlar bu kısımdan sonra e, telefonumun kamerası mükemmel olduğu için hep bulanık çekmiş. O yüzden bu kısımdan sonra birazcık böyle işte saçma yerler olabilir. Çünkü başka bir kayıda geçiyorum. Hani bazı ürünleri falan bu ne falan diyebilirsiniz. İyi seyirler. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Neyse, ondan sonra ben mikrofonla e, ışığı açtım böyle. Işığı açtım yani kargo kutularından açtım. E, bu arada hepsi şöyle bir kutuda geliyor. Bir dakika kapatayım bir kutuyu. Yani hepsi şöyle bir kutuda geliyor. Tüm ürünlerin olduğu kutuda şöyle bir kutu. Lan az daha lensi yere atıyordum. Oğlum attığımı düşünsenize. Böyle bir kutu geliyor. Burada işte hepsi kullanma belgeleri var. İşte boş boş ışığın, mikrofonun kullanma belgeleri var. Olmadı okuruz. Neyse, bunları tanıttıktan sonra bu arada mikrofonun işte şurası görüntü engelleyicisi var. Mikrofonun kendisi de böyle falan. Anlattık anlattık, video bulanık çıkmış. Burada da ışık var. Bu arada işte ışığın arkasında şey var. Bu arada inşallah şu an bulanık değil, bir bakalım. Ha, bulanık değilmiş, devam edelim. Şimdi e, bir kamerada bir kameranızda olunca yani daha farklı videolar çekebiliyorsunuz. Mesela anlat bakalım diye bir içerik var. İki kişiyle çekiliyor. Birine bir kamerayı, birine bir kamerayı. Mesela bu kamerayı birine koyarsın, telefondaki kameranı da başkasına koyarsın. Şimdi geldik yavaş yavaş kameraya ama hala kameraya gelmedik. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Geç olsun güç verdi. Tek kamera kaldı şu an kutuda. Kutudan da çıkar yerden çıkar. Evet şimdi bu ne, bu ne hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ve bu açılmıyor. Ve bu yırtılmış mı? Ha lan. Kutusu, kumandası falan da var. Doğru. Buradan bir tane kumandası çıkmış böyle jelatinde mi artık bir şey de geldi işte. Buradan bir tane kablo çıktı. Bu ne kablosu? Ha, bir şeyden bir şey aktarmak. Okey, okey. Bataryaları çıktı oğlum, bunlar beyaz niyeyse yani. İki tane bataryası var. Buradan da ne? Bu ne kablosu yine? Açalım bir. Ne kablosu hiç bilmiyorum. Bir şey daha var. Ya bu da işte siliyorsun kameranın lensini falan filan. Böyle gözlük silme bezi gibi bir bez geldi. Neyse. Şimdi burada bir kablo var. Bu kablo ne işe yarıyor hiç bilmiyoruz. Kabloyu bir açalım. Bu hadi bir şeyden bir şeye aktarıyorsun galiba. Ha, bu da Type-C, bu da mikro mu? Ne bu? Evet galiba öyle. Evet evet öyle. Evet ikisi de yani yine aynı işi görüyor ama uçları farklı. Birisi Android, birisi iOS gibi. Ama Android. Beni ter bastı be. Ben, yani iki saattir anlatıyorum, bulanık çıkmış. Bu ne lan, bunun ucu kal... Ha yok, bu başka bir şey. Bu ne, H D diyor, H D diyor. İşte M I mi oğlum, bu ne ya? E bunun, bununla alakalı hiçbir fikrim yok. Bu farklı bir şey, bu farklı. Oğlum bunlar mı? Lan bir dakika, bunun içinde ayrı bir şey var mı? Oğlum bu niye var? İki tane şey. Neyse kalsın, bir şey olur. Şimdi orada bir sürü böyle, burası çok karıştı. Lens, mikrofon, ışık, kablolar hepsi bir yerde. Mesela bu niye var hala anlamış değilim. İkisinin ucu aynı, bilmiyorum. Şimdi geldik kameraya. Bak şimdi yavaştan. Ben de sizle beraber açıyorum artık. Tepkilerim falan hep böyle. Şimdi kamerayı açtık.
Dur orada bir dur. Bunu artık içi bomboş şöyle. Uf, içinden kamera düşmesin bu hıyar. Burada işte H D diyor, dijital kamera diyor, video kamera diyor, sensör diyor, bir şeyler diyor. Arkada da aynıları yazıyor. Tamam, bunu yavaşça koyalım. Şimdi bunu açalım. D V cam diyor, daha ne desin oğlum ya, ne diyorsun? Çantası var ya oğlum. Bekle kamerayı. Ya inşallah düşürmem, şöyle bir yapalım, tamam. E, niye düşüreyim ki? İçinde bakın daha hiçbir şey yok, yalan yok bizde. Uy, ne diyorsun? Ha ne diyorsun? Burada işte elini tutmak için böyle bir şey var. Tabii bana büyük geldi, onu ayarlayabiliyoruz umarım. Kameranın ne tuşu ne işe yarıyor hiç gerçekten bilmiyorum. Bu arada bu büyük ihtimal şey, yakınlaştırma uzaklaştırma, şurada bir tane şey var. Ee, sonra otuz megapiksel touch panel, yani dokunabiliyor. altı x zoom yapıyormuş, bin seksen p'ymiş. Biliyoruz zaten de. Sonra işte burada power'ı var, modu var, up'ı var, menüsü var, down'ı var. Tamam bunlar şey ya, tamam bekle. Arkadaşlar birisi oldu biliyor musunuz? Arasaydı buradan mesela çekiyor olsaydım kesilmeyecekti video. Neyse sıkıntı yok. İnşallah bulanık değildir bir bak. Evet, kamerayı açtık. Bakın şimdi nasıl çalıştıracağım, bataryayı neresine sokacağım, nereden ne olacak cidden bilmiyorum. Şimdi ben kameranın bir açısını değiştireyim size isterseniz. Lan bozdum galiba. Hayır, oğlum bozdum mu lan? Tamam tamam sıkıntı yok. Şşş. Evet arkadaşlar merhaba, şu kutunun neden burada olduğunu sormayın. İki saattir şu tripodu ayarlamaya çalışıyorum. Tripod mu değil mi belli değil. Tutmuyor kamerayı ağırlığından dolayı. Şimdi size ürünleri şöyle bir tekrar kısaca hemen göstereyim. Şöyle bir ışığımız var burada. Şöyle parlaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte açıp kapatabiliyorsunuz. Yani ne olduğunu ben de bilmiyorum. Öyle söylüyorum. Belki yalandır. Burada bir tane kumandası, e, pili, pili var. Bunları umarım şarj edebiliyoruzdur. Bakayım bir. Yani edemiyoruz ama bilmiyorum. Kamera çantası ve bir dakika kamerayı alayım hemen. Burada bir adet kamera ve kamera çantası var. Böyle kamerayı işte bunun içine falan koyuyorsunuz şöyle. Hadi bu da bir kenarda kalsın. Sonra burada bir sürü falan belgeler var, burada bir sürü böyle var. Hepsi yani tüm aletler için ayrı ayrı şey yapmışlar. Kullanım belgesi falan yapmışlar. Burada mikrofon var. Şöyle mikrofonun gürültü engel lan gürültü engelleyici şeyini falan göstereyim size böyle. Kendisi de şöyle. Ee, şimdi bunu takalım. Burada kablolar var. Zaten bunları gösterdik işte, kablo falan filan böyle. Burada da lens var. Şimdi kamerayı inceleyelim detaylıca. Tamamdır. Şimdi kamerayı hep beraber inceleyelim. Çünkü ben de ne olduğunu bilmediğim için tekrar tekrar söyleyeyim de. Yani tekrar tekrar söylüyorum. Ben de ne olduğunu, nasıl, ne, ne, neyin nasıl çalıştığını bilmiyorum. Mesela şimdi bunu nasıl kısaltacağım ben? Büyük ihtimal bu kısaltılmıyor. <laughs> Şimdi buradan şöyle her kamerada olduğu gibi açılıyor. Bu umarım dönüyor, dönüyor. Dönüyor arkaya böyle sağa sola dönüyor, dönebiliyor. Şimdi bunu ben nasıl çalışacağım? Büyük ihtimal buna pil takmamız lazım ama nasıl takacağım hakkında hiçbir fikrim yok lan. Tırnağım da yok, açamıyorum bu arada. Oğlum bu emanet gibi duruyor. Bu, bu ne lan? Aa bak burada H D diyor, U S B diyor, mikrofon diyor. Bunu büyük ihtimal şuraya takıyorsun. Çünkü görselde öyleydi. Bir dakika. Tamam buradan mı başlıyor oğlum? Açıl lan. Power diyor. Hocam yapma ya. Nasıl açacağız? Oğlum nasıl açacağım? Açıl lan. Seni çıkartalım. Bak çıkarmasını öğrendim. Şöyle çıkıyor. E lensi falan. Bir dakika lan, kamera gösteriyor, göstermiyormuşum. E, lensi falan nasıl şey yapacağım oğlum? Nasıl halledeceğim? Şurada jelatin var buna burada. Senin pilini ben buraya mı takıyorum? Ha o. Kendi çıkıyor lan.
İyi iyi. Bekle şimdi buraya pil takacağım ama bilmeden de takmak istemiyorum be. Mesela bura niye var? Şura niye var ama? Ya oğlum çok tedirgin ediyor. Ha tamam, buraya bu gelecek. Şuraya ne gelecek? Neyse bunu bir çıkaralım bakalım. Şimdi dişleri mişleri var bunun. Hiçbir şey de görmüyorum ki. üç dişi var kardeşim, tamam işte. Neyi zorluyorum? Bir dakika, yanlarda yanlarda dişmiş yok. Bunu <laughs> girmiyor. Böyle mi takıyorum oğlum? Nasıl takıyorum lan? Şu yandaki şey zor. Ha tamam tamam çıkıyormuş. Ya tak kanka gir artık bence. Bence gir. Bilemiyorum artık. İstersen girme de gir yani bence. E ben seni ha tamam böyle sokacağım da bu aşağı bakacak. Tamam tamam buldum, okey. Bu arada gerçekten galiba hiç bilmiyorum ya. Hani harbiden bilmiyorum. Aa açıldı lan. Aa Andoer diyor. Vallahi çekiyor lan. Bataryayı koyduk çekiyor. Dur şurayı kapatalım. Aa! Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Menü dedim. Ne diyorsun? Bir dakika, sağ sol nasıl gideceğim mesela şimdi? Down dedi. Up dedim. Sağ sola nasıl gideceğiz oğlum? Sağ sola gidemiyoruz. Oğlum hani dokunmatiktin lan? Ha dur, jelatin var belki ondandır. Hiç tahmin etmiyorum ama. Yok jelatinden demiş. Jelatini geri koyabiliyor muyuz? Ha. Oğlum bu ne lan? Down dedik. Down dedik. Down dedik. E, sağa gidemiyoruz. Buralardan mı gidiyoruz acaba? Ha böyle tamam lan, şuradan ayarlıyoruz. Okey okey. Oğlum hani dokunmatiktin lan? Nasıl çek? Ne diyorsun oğlum sen? Bir dakika. Lan hafıza kartı. Bir dakika, hafıza kartı. Anana buna hafıza kartı almamız lazım. Aa, hafıza kartı lazım buna. E ama güzele benziyor lan. Vallahi. Bak. Aa fotoğraf çektim. Lan fotoğraf çektim oğlum. Hafıza kartı yok, nasıl çekiyorum? Nasıl açacağım şimdi ben o fotoğrafı? Salak salak engel. Aa. Oğlum çok iyi kamera lan. Sen ne yiyorsun ya? Oğlum hani dokunmatikti bu arada bu? Şakasız dolandırıldık arkadaşlar. Aa yakınlaştırıyorum. Aa. Bakın yakınlaştırdık. Oğlum da buradan hiçbir şey gözükmüyor ki. Bir dakika, benim başka bir yere gitmem lazım. Ben beyaz ekran. Evet arkadaşlar şimdi ee, ama gölge oluyor biliyor musunuz mu? Bir dakika. Bakın şuradan şöyle hop. Şöyle odak yaptık. Yani şöyle uzaklaştırıp yakınlaştırıp, anladınız tamam mı? Şu sıkıntı yok. Şimdi buradan uzaklaştırıp yakınlaştırıyoruz. Evet şöyle. Hop çektim. Falan öyle bir garip sesi var. Tamam bakın böyle fotoğraf çekiyoruz da nasıl? Ama benim buna hafıza kartı almam lazım. Ve şimdi bunun üstüne mikrofonu falan takacağız. Da nasıl takacağımı hiç bilmiyorum. Bir şurayı şimdi şöyle bir çıkaralım. Evet buradan. İyice anlaşıldı buradan. Bir parçası var. Ticket yapıyorsunuz direkt çıkıyor zaten. Ben bunu şöyle geçireceğim. Evet, evet. Geçirdim. Şimdi ben bunu geçirdim. Işığı mışığı nasıl geçireceğim? Bir dakika. Ha tamam lan, tamam tamam tamam. Tamam. Tamam, ilk ışığı takacağız. Bir dakika bunu çıkaralım. Zaten görselde de öyleydi. İlk ışığı takacağız. Işığın da üstünde zaten bunun gibi bir takma yeri var. Bir dakika şöyle göremedim. Şimdi ben seni taktım. Açıl açılacak mısın? Cevap versene oğlum, niye açılmıyor? Hocam açıl. Bence açılmalısın yani, bilmiyorum. Ha buradan bir dakika, bunun da mı bir şey var lan?
E, buradan bu açılıyor, bir dakika. Ha, pili var. Ebesinin kanka dört pil istiyorsun ya. Lan ışık versen alt tarafı oğlum. dört pil lan. Oğlum dört pil ne lan? Işık versen alt tarafı. Dört... Belki aldıktan sonra da çekerim. Da büyük ihtimal çekmem lazım. Burada video çekiyoruz. Takalım. Taktık. Bu düşüyor mu bu arada? Düşmüyor. İnşallah düşmez. Şöyle büyük bir şey oldu şu anda şöyle. Hop. Bir dakika, önden sen bir kapansana be. Şöyle bir garip büyük. Ha, oğlum hani düşüyordun lan? Sen de mi düşüyorsun? Şşş, ayo. Düşme lan. Oğlum bu buradan harbi çok kolay düşer. Şurada çünkü tutma gibi bir şey yok. E bu hep düşer. Şuradan sıkıyoruz galiba. Bir dakika dur. Bir dakika. Şöyle yerleştirelim. Yani hiçbir şey bilmiyorum ya. Cidden hiçbir şey bilmiyorum. Ha evet, sıkıştırıyoruz buradan. Sıkıştırdık. Tamam, bu düşmez şimdi daha. Evet. Böyle şu anda bir şey. Şimdi lensi takmam lazım. Lensi takacağım şuraya. Kadraja sığmıyor ki bu. Ben şu an büyük ihtimalle çok e, değişik açılarla çekiyorum ama görünüyor ya. Anlaşılıyordur. Şunu şöyle açalım. Şimdi bunu da çıkartalım şöyle. Koyduk şuraya. Şu an çok dağınık ya masa. Neyse şimdi bunu da çıkardık. Ee, şöyle. Oğlum çok korkuyorum bak. Sabır. Bunu nasıl takacağım cidden bilmiyorum. Nasıl giriyorsun sen? Ya Allah'ım çok cahil. Bu da mı çıkıyor lan? Bu? Oğlum çıkmazsa nasıl görüntü gelecek? Şuna bak. Ha, evet bu çıkıyor. Nasıl çıkarıyorum? Oo. Aa bir dakika, bunu kameraya koyalım. Ne oluyor lan? Daha geniş çekiyor bak. Daha geniş çekiyor. Evet. Şimdi seni nasıl takacağız buraya? Herhalde oturuyorsundur oğlum direkt yani. Güzel bir şey yapmama gerek var mı? Ama bak şuradan çok ufak bir ayarı var. Onu. Evet. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ha, şimdi kamerayı tekrar açayım çünkü şu an harbi kamera yani. Az önce tek kendisi vardı. Şimdi ışığı, lensi, mikrofonu falan her şey var. Ama video çekemiyorum ama biraz şey yaptı yani. Hafıza kartını da gönderseydiniz var, o kadar şey gönderiyoruz. Açıl hocam. Evet, lensimiz geldi. Daha geniş çekiyor büyük ihtimal. Bir dakika. Bir de lensi çıkarıp mı denesek? Hocam odakla ama. Niye odaklamıyor? Odakla lan. Tıklayınca mı odaklıyorum? Tıklayınca odaklamıyorsam bu arada harbi bozuşur. Otomatik odak var mı oğlum? Yok muydu sende otomatik odak? Oğlum odakla lan. Satacağım ben bunu. Alan varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Daha mı çok uzun yapıyor? Ne oluyor? Ananı... Ya tripod dur ama işte öyle olmuyor. Böyle yakınlaştırdık. Benim parmağım. Tamam evet biliyorsunuz. S D, S D kart yok diyor şu anda burada. Ee, kaç? Lan çok yakınlaştırdık bir dakika. Oy lan yanlışlıkla yakınlaştırdım bayağı. Git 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 geri git lan. Ha tamam. Ha. Şimdi bakın yakınlaştırdık. Yapınca daha da çok yakınlaştırıyor. Garip. Garip. Bayağı garip. Şu an pilimiz full. E, bu piller bitince ben ne yapacağım? Buna tıklayınca ne oluyor? Lan! Lan! Ha flash'ı açıyor. Işık mı açıldı lan? Yo. Ama daha parlak. Lan gri oldu. Ha, bir şey oluyor. Bir şeyler oluyor. Bakın menüde de böyle garip garip şeyler var. Ben bunu S D kart falan alınca bir daha çekeyim isterseniz. Çünkü şu an böyle hani kameranın hiçbir şeyini gösteremiyorum. Video çekiyorum, görüntüye koyamıyorum falan. Ben bunu S D kart alınca bir daha gösteririm. Yani gördüğünüz gibi kamera kamera çekiyorum işte, video çekiyorum. Kamera çekiyorsunuz aynen. Geri gel. Ya oğlum çok şu an geri gel lan. O o o Aa! Aa! Lan! Bir şeyler keşfediyoruz şu anda. Her tuşa bastığımda bir şeyler oluyor. Mesela buna bastım. Geri geldi. Geri mi gidiyor şimdi? Yo. Oğlum geri git lan. Oğlum geri gitme tuşum yok. Tamam dedik. Yo, bir şey yapmadı. Yani çektiğim fotoğrafları inşallah atabilirim. Bir de at, umarım odak yapıyordur yani kendime şöyle. Kendimi bir çekeyim ben bir ya, bir dakika. Kendimi görüyorum oğlum, ne diyorsun? <laughs> Arkadaşlar bu bana odak yapmıyor. Ben buna sinir oldum ya. Şakasız. Neyse arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi kamera böyle bir şey. Evet yani çok böyle şeyini gösteremedim çünkü ben de bilmiyorum. İleride daha detaylı öğrenince belki bir video daha yaparım, bilmiyorum. Bu arada kumandasını falan göstermedim size. Şöyle göstermiştim pardon ama nasıl çalıştığını göstermedim. Şöyle bir kumandası var. Kumandayı falan da artık S D kart alınca nasıl çalıştığını falan öyle göstereyim sizlere. Ee, burada video high light falan filan var. Yani buna pil almam lazım. Bir de S D kart almam lazım. Ya bunları okurum ben çünkü hani nasıl odak yapacağımı yüzüme falan hiç bilmiyorum. Bunları öğrenmem lazım falan. Böyle güzel kameraymış bu arada. Hani biraz sevdim yani. Ee, o zaman şimdilik görüşürüz. S D kart alınca çekerim. Yoksa da bitiririm artık. Ee, şimdi dışarı çıkacağız Semih'lerle falan. Semih, Şamil, ben. O yüzden şimdilik görüşürüz.
Arkadaşlar tekrar videoya geçmeden önce söylemek istiyorum. Birazdan kameradan videolar göreceksiniz. Yani kameradan çekilmiş görüntüler göreceksiniz ve o görüntüler yedi megapikselli sanırsam. Ama kameranın kendisi otuz megapiksel. Yani ayarlardan onu otuz megapiksel ayarlamamıştım. O yüzden siz yedi megapiksel halini göreceksiniz. Hani kalitesi falan görürseniz bu yüzdendir. Bir de e, gelen mikrofon birazcık kötü. Onun nedeni de kameranın kendi mikrofonunun olması. Normalde ayrı bir mikrofon var. Onu takmayı o zaman becerememiştim. Ama şimdi nasıl takılacağını falan biliyorum. O zaman bilmiyordum. O yüzden biraz da ses kötü geliyor.
Evet lan, yaptım galiba. <laughs> Dakika, kendime de çevireyim de. Uy, yaptım lan. <laughs> Şu an galiba arkadaşlar beni kameradan izlemeniz lazım yani. Ama kamera hakkında hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> S D kartı aldım arkadaşlar şu an ama telefondan kayıt yapamıyorum. Aa, kendimi görüyorum. Kamera hakkında hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Size ilk başta bunu bir söyleyeyim. Ee, yani nasıl bilmiyorum? Şöyle bilmiyorum. Şöyle bilmiyorum aynen. Şöyle biliyorum ama böyle bilmiyorum. Arkadaşlar ya ben... Ya kamera bu şekilde biliyorsunuz mu? Bir dakika zoom yapayım kendime. Oğlum ya delirdim biliyorsunuz. Yani kamerada mesela odağı nasıl yapacağımı şöyle yakınlaşıyorum ya, bana otomatik odak yapıyor mu yap yapmıyor. Bakın burada da ben varım. Bakın göstereyim de şöyle zoomlayayım. Bakın burada ben varım. Ya şu an video çekiyoruz işte ya, yapıyoruz bir şeyler. Ne bileyim, mikrofonu kendim aktif mi etmem lazım? Takınca direkt aktif mi oluyor? Hiç bilmiyorum. Lan lan bu benim lan. Ya bence iyi ya, iyi deyin ya. Kötü derseniz engelliyorum onu kanaldan. Kötü diyeni engelliyorum. Ben şimdi bunu bir tripoda koymaya çalışırsam nasıl koyacağım? Bir dakika bir altına bakayım. Tripoda koymayı deneyeceğim. İnşallah şu an mikrofon çalışıyordur ya. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika çalışmıyor galiba. Yani kameranın mikrofonu nasıl onu da bilmiyorum. Aa dur, şu an şu an galiba çalışıyor. Şu an şu an çalışması lazım. Ya hiç bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum ya. Çünkü ışık yandı şu an mikrofondan. Şöyle bir kalsın. Beni çek. Beni çek oğlum. Aferin oğlum ha. Şimdi arkadaşlar şöyle trip oğlum şu an Aha gitti. Altına senin ne koyayım biliyor musun? Şunu koyayım ya, bir şey olmaz bundan. Koyduk. Evet, şurada bir kahve yazıyor. Oğlum ne diyorsun ya? Evet arkadaşlar şu anda e, kamerayı koydum bir yere. Ya şu arada şuradan kendimi görüyorum. Sürekli kendime bakıyorum büyük ihtimal. Şimdi ben bunu nasıl, tripodu nasıl yerleştireceğim? Ne yapacağım? Nasıl olacak o hiçbir fikir. Şuradan bir şunu, şuradan şunu çıkaralım. Bak heh, şunu çıkarttım da. Arkadaşlar şu an <laughs> tripoda koydum ama ya çok dengesiz duruyor. Bak, sağa sola kendi kayıyor. Durmuşuz da sağa sola kayıyor böyle. Özelliğidir belki yani. Yok la dur, şöyle durması lazım. Şimdi ben bunu mesela şuraya şuraya koyayım. İnşallah düşmezsin bu. Hepinize onun iki ne diyor? Bu sürekli sarı beyaz oluyor. Işıktan dolayı. Evet, ışıktan dolayı. Yani kameram böyle, bilmiyorum. Şu an işte böyle yani. Şunu yaptığımı düşünsenize bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar kamera böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi kamera bu. Aa, mikrofon takmadım bir dakika. Arkadaşlar görüşürüz be. Görüşür müyüz be iki ay sonra he? Ya bu arada harbiden kamera aldık, bir dakika aşağı indireyim. Aşağı indireyim, inşallah düşmezsin. Düşüyorsun be. Arkadaşlar şimdi ben kamera aldık ya. Onları bu. Arkadaşlar kamera aldık mı? Evet. <laughs> Böyle anlatacağım. Kamera aldık mı? Evet. Sıkıntı yok. Yeni videolar gelir. Lens boşmuş arkadaşlar. Lens almayın bir dahakine. Ben videoyu bitireyim mi şimdi lan? Oğlum nasıl bir video oldu ya? Neyse böyle bir böyle böyle bir video oldu biliyor musun? Ben de bilmiyorum valla. Şimdi ben gideceğim bakacağım mikrofonun kalitesi nasıl? Arkadaşlar görüşür müyüz? Hadi be. Vallahi bay bay. Vallahi artık görüşelim yani. <coughs> Dönme. Dönme. Dönme, bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Evet arkadaşlar artık videolara devam ederiz. Lan niye dönüyorsun? E bu dönüyor. O bu dönüyor. Ha? Arkadaşlar artık devam ederiz videolara. Tamam mı? Çok konuşamıyorum. Hareket edemiyorum. Şimdi ben bu telefonumu şarj edeyim. Oğlum dönme işte. Ben bunu ayarlarım bir şekilde herhal. Veya izlerim video, bilmiyorum. Biz arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok mükemmelin ötesinde bir şey bakın. Çünkü bomba gibi ya. Şimdi ben... Ama ha. Şimdi ben kapatıyorum. Kameraya bir alışmam lazım benim. O zaman hepinize görüşürüz be. Vallahi billahi görüşürüz. Kendinize çok mükemmelin ötesinde bakın. Videoyu beğenip like da atmayı unutmayın. Belki çok saçma, belki çok kötü bir video olmuş. Hiç bilmiyorum şu an yani. Unuttum. Ne çektiğimi unuttum. O yüzden görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.